Omza. Ha, herkes öyle yapıyor gibiydi. Bu Dominik Abbasyanık yapmış amına koyayım. Amirim burada silahlı bir şahıs var bilginize.
Vur.
10-0.
One more suspect down.
Sen
Hangisi?
Şefim ampul patlamıyor. Sallan breach'e kapıyı.
Ay girmiş lan.
O ne lan? Melih şu ne? <laughs> Bak bak.
Ne?
Bacağa bak bacağa.
Bana beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Gördün?
Sen rahat olsana ya.
Mert global ya.
Mert Global'miş hocam.
Mert 20 yıldır sat komandalığı yapıyor kardeşim, siz bilmiyorsunuz tabii.
Tabi oğlum biz peder mesleği bizim o.
Amına. Öbürü nasıl vuruyorsun amına koyayım beni.
Ya adam gitti.
Lan!
Adamın arkasındaki hostage'ı vurdu. Amına koyayım, bu nasıl bir yetenektir?